Flash Haber ekranlarından herkese merhaba değerli izleyiciler. Ben Fatmanur Kama. Tarihler sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe'yi gösteriyor. Uluslararası konu ve konuklarla tüm dünyanın nabzını tuttuğumuz Dünya Analizi'yle karşınızdayız. Bugün Pakistan'dan önemli bir özel röportajımız olacak. Pakistan İslamabad'dan Javed Rana'ya bağlanacağız, politika analisti. Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilimdeki son durumu aktaracak ve bu gerilim bir savaşa dönüşür mü birlikte değerlendireceğiz. Şimdi haber bültenimizle başlıyoruz. A B D Başkanı Donald Trump yine sıra dışı bir çıkışıyla gündeme geldi. Bu kez hedefinde Kanada Başbakanı vardı. Kanada'nın Kanada asla satılık olmadığını söyleyen Başbakan Carney'e Trump'tan çarpıcı bir yanıt geldi. Asla asla deme, bunu zaman gösterecek dedi.
Into the United States is down ninety-nine point nine nine nine.
A B D Başkanı Trump'ın alışılmışın dışındaki ifadeleri bir kez daha diplomatik tansiyonu yükseltti. Kanada yönetimi toprak bütünlüğü konusunda kararlı duruşunu sürdürüyor. Washington'ın yaklaşımı ise her seferinde tartışma yaratmaya devam ediyor.
I'm working hard. I like I like my life. I'm working.
A B D Başkanı Donald Trump ve Kanada Başbakanı Mark Carney, Beyaz Saray'daki ilk yüz yüze görüşmelerinde basın karşısına çıktı. İki lider arasında ticaret, savunma ve sınır güvenliği gibi başlıklar konuşulsa da basının ilgisi Trump'ın daha önce dile getirdiği o iddiadaydı.
That happened to them, but I can't take full credit. <laughs> They were
Trump'ın Kanada, A B D'nin elli birinci eyaleti olmalı sözleri gündemi sarsmıştı. Oval Ofis'te o sözler bir kez daha sorulduğunda Trump geri adım atmadı. Bu iki kişilik bir tango. Kanada'nın bize katılması herkesin yararına olurdu dedi. Kanada Başbakanı Carney ise net konuştu. Kanada satılık değil, asla da olmayacak dedi.
President, uh, the focus on the economy with a relentless focus on the American worker. Uh,
with love.
Trump, Carney'nin bu sert çıkışına asla asla deme, zamana bırak.
Handle it with great love. In twenty-four karat gold, that always helps too.
Eğer herkesin yararına olacaksa neden olmasın karşılığını verdi.
But it's, uh, it's a, that's great. Very nice. Thank you very much. It's a very nice statement.
Evet, İslamabad, Pakistan'dan aramıza katılan politika analisti gazeteci Javed Rana ile beraberiz. Javed, hello, thanks for joining us, thanks for your time.
Thank you.
Hindistan çarşamba günü Pakistan kontrolündeki topraklara füze saldırısı düzenledi. Saldırılar sonucu en az yirmi altı kişi yaşamını yitirirken Pakistan hükümeti bu olayı savaş sebebi olarak adlandırdı. Hemen konuğumuza soracağım. Sizce Pakistan ve Hindistan arasında bundan sonra ne olacak? Pakistan bu saldırıya nasıl karşılık verecek? Hindistan ve Pakistan yeni bir savaşın eşiğinde mi? Dünya aslında şu anda adeta alarma geçmiş durumda çünkü her iki ülkenin de nükleer silahları bulunuyor. Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilim olası bir nükleer saldırılara dönüşür mü? India fired missiles into Pakistani-controlled territory in several locations early Wednesday, killing at least twenty-six people, including, including a child, in what Pakistan's leader called an act of war. What do you think will happen next between Pakistan and India? How Pakistan will respond to this attack? Are India and Pakistan on the brink of a war? As nuclear fears grow, the world is at red alert now since both countries have nuclear weapons. How worried should we be about potential nuclear attacks between India and Pakistan?
Well, I think India yesterday carried out uh, uh, at least uh, attacks at six locations, killing as many as thirty-one Pakistani citizens, and there were more than seventy-one were injured. I think uh, <clears throat> then Pakistan obviously retaliated. Uh, much of the retaliation occurred in the line of control on the other side. Eight military installations were hit in India, uh, the disputed part of Kashmir region. There, one of the brigade was, uh, uh, brigade headquarters was destroyed. Five uh, fighter jets, Indian fighter jets, which also included their so-called premier version of rifle they imported from France, they were also hit. And I think three of them were also shot down. And that is a great humiliation for India.
Yes. Okay. Okay. Ee, Hindistan'da çarşamba günü Pakistan'a ait altı bölge hava saldırısı düzenlendi. altı bölge derken aslında altı şehrimiz kastediliyor dedi. Bu saldırılarda aslında yirmi dört taneydi çünkü belirli şehirlerde birden fazla lokasyonlar hedef alınmıştı. Ee, bu saldırılar sonucu otuz bir kişinin öldüğü, yine yetmiş bir kişinin de yaralandığını söyledi ve saldırılarda Rafale savaş uçaklarının da bulunduğunu ve bu savaş uçaklarının Pakistan tarafından düşürüldüğünü söyledi konuğumuz. Yes, please continue, Javed.
So I think it was a <clears throat> it was great retaliation. And uh, Pakistan has also launched uh, four missiles. And then as a result of which, one of the military base in the disputed region, Kashmir in Srinagar, that was also hit. And then obviously now, uh, I think uh, you talked about the nuclear possibility of a nuclear war. As we speak, I think twenty-five uh, U S drones, uh, twenty-five Indian drones also uh, flew into Pakistani territory, and uh, all of them have been shot down. Most of them, I would say, shot down. There may be some others which might have fallen somewhere else. So the war is continuing, and uh, there is a possibility of a nuclear war if this miscalculation continues on Indian part, uh, because both countries are nuclear armed, and the possibility of a, a nuclear conflict certainly cannot be ruled out.
Ve Pakistan misilleme olarak karşılık verdi ve beş tane misilleme saldırısı düzenledi Hindistan'a karşı. Tabii ki bir nükleer savaş ihtimali var. Bu ihtimal dillendiriliyor. Eğer Hindistan yanlış bir hesaplama, yanlış bir şey yaparsa ne yazık ki böyle bir durum, böyle bir tehlike var. Ee, ve baktığımız zaman şöyle bir şey de söyledi. Aynı zamanda e, bu saldırılarında çok fazla bir şekilde e, karşılık olarak, yani misilleme olarak e, Pakistan'ın buna karşı bir e, intikam alma durumunun olabileceğini de vurguladı konuğumuz.
And can you also tell us about uh, who were targeted at these uh, airstrikes? The civilians, right?
Uh, India, cl- <clears throat> India claims that they were, they were militants at the five, at these locations. But what we have seen, the eyewitness account says that they were common people, common citizens. India targeted mosques, uh, religious schools, and the civilians were killed, women and children were killed. Uh, I don't think there was any militant group. Even if that was the case, I think Pakistan had information in, in, in advance. Uh, they, uh, I mean, how could the militants could have been there? So I think it is a great loss uh, to the common uh, Pakistani people. And that is why Pakistan uh, has decided that it would retaliate. The Prime Minister has authorized country's military chiefs uh, to uh, retaliate further, but at a time of their own choosing.
Yes. Ee, şunu sordum, saldırıların hedefi kimlerdi, neler, nerelerde, hangi bölgelerde diye Hindistan hedef aldı. Ee, şunu kesinlikle e, altını çizdi ki konuğumuz, bu saldırıların çoğu camilere, dini okullara yapıldı. Bölgelerde Hindistan'ın iddia ettiği gibi hiçbir terörist kamplarının olmadığını ya da her, herhangi bir askeri eğitim merkezleri olmadığını, zaten alanların çok küçük olduğunu, bu yüzden bu saldırının aslında tamamen sivilleri hedef alan, e, camileri hedef alan bir saldırı olduğundan bahsettim. Buna karşılık da askeri merkezler olmadığı için de ve sayıların da yani otuz bir kişinin öldüğü ve yetmiş bir kişinin yaralandığının çok büyük bir kayıp olduğunu, bu yüzden de Pakistan'ın stratejisinin orantısız bir şekilde karşılık vermek olacağını söyledi. Zaten bunun yapıldığından bahsetti. Savaş uçaklarının, beş tane savaş uçaklarının düşürüldüğünü söylemişti konuğumuz. Aynı zamanda da Pakistan hükümetinin dün e, askeri e, heyeti bir araya getirerek bir savaş alarmı verdiğini, bir toplantı yaptığından bahsetti. Yes, please, you can continue.
Uh, so in, in, a, in, a, in, a, in a broader picture, I would, I would say the defense minister of Pakistan said yesterday that the, the possibility of a nuclear war is a real. I mean, that threat lingers on because India continues to commit aggression against Pakistan through drone attacks. Now, the bigger question is uh, that now Pakistan has said that it would further retaliate. It would attack India because they Pakistan is going to take revenge of, uh, for killing thirty-one people and uh, injuring seventy-one others. And more importantly, it was a clear breach of Pakistan's sovereignty. So bigger question is, if there could be a miscalculation, uh, and out of miscalculation, there could be eruption of a nuclear war. No one is going to win. Both countries can destroy each other, but they cannot win a war.
Evet, biz bunları konuşurken dün gece de bir başka saldırının olduğunu söyledi. yirmi beş tane drone saldırısının gerçekleştiğini ve bu drone saldırılarının da yirmi beş drone saldırısının da Pakistan tarafından önlendiğini, dronların düşürüldüğünden bahsetti konuğumuz. Ve dün Pakistan Savunma Bakanı'nın açıklama yaptığını ve bir nükleer savaşın tehlikesinin gerçek olduğundan bahsettiğini söyledi. Herhangi bir yanlış hesaplamanın, yanlış bir saldırının gerçekten de böyle bir riski barındırdığını ve bu savaşın hiçbir kazananı olmayacağından bahsetti konuğumuz. Pakistan Ulusal Güvenlik Komitesi ile Pakistan Başbakanı arasında bir toplantı yapıldığını ve askeri şefleri Hindistan'a istedikleri bir zamanda misilleme saldırısı düzenleme yetkisinin verildiğini söyledi. Ve Pakistan'ın da aslında bu saldırıların intikamını almayı planladığından bahsetti.
So in a, in a, in a broader picture, I think the now as we speak, uh, the international diplomacy is there, but I don't think India or Pakistan would listen to anyone. Uh, both countries are trying to have an edge in the in the milit-, in the military attacks. But I think, uh, basically the reason India has carried out drone attacks is to basically prevent Pakistan to further attack inside India, number one.
Hı hı.
Number two, uh, that Indian soldiers have been killed. Uh, that has not been reported much. India wants to take revenge. Number three, their air base has also been hit in Srinagar, Kashmir, disputed Kashmir. I think that is also reason that India wants to take revenge. But it looks like, uh, India has suffered a great humiliation because of downing of its five fighter jets.
Evet, biz şu anda konuşurken zaten uluslararası diplomasi devrede ama bu son drone saldırısının aslında Hindistan'ın Pakistan'ın yapabileceği herhangi bir intikam saldırısını önlemek için olduğundan bahsetti. Bunun birinci sebebinin hem Pakistan'ın saldırılarını engellemiş hem de Keşmir bölgesini hedef almasından korktuğu için olduğundan bahsetti. Ee, hiç kimsenin aslında gerilimi tırmandırmak istemediğini fakat saldırılarına devam ettiğinden bahsetti. Can you also tell us about the water treaty?
Uh, you are talking about casualties.
Yes. Evet, bir su problemi vardı. Şimdi onu sordum konuğumuza.
Uh, <clears throat> as many as thirty-one Pakistanis were killed in Indian missiles attacks and seventy-one others were injured. Uh, that is the Pakistani side. On Kashmiri side, I think the number is unknown, but Pakistan says that a, a significant number of Indian military soldiers were killed. That is in double digit, which means uh, that it could be more than ten. At this particular point of time, it is not known. But India, uh, there is also reports that, uh, as many as twelve uh, uh, Kashmiri people were killed because of Pakistan's, uh, uh, Pakistan's firing. That is also a fact.
Evet, şu an için öncelikle şunu söyledi. Su anlaşmasına girmedi henüz daha konuğumuz. Ee, şöyle söyledi ki yetmiş bir kişinin yaralandığı, otuz bir kişinin öldüğünü Pakistan'da biliyoruz ama Keşmir bölgesindeki kayıpların sayısının şu an belli olmadığını, en az on kişinin öldüğünden bahsetti. Bu da aslında gerilimi daha da tırmandırıyor dedi. Uh, Javad, can you please tell us a little bit about the water treaty between Pakistan and India?
You are talking about water.
Yes, water issue.
India, India suspended a nineteen sixties water treaty, which was brokered by the World Bank. Uh, the very purpose of suspending the treaty is, uh, to basically stop water flowing into Pakistan in three rivers. Uh, purpose is to desert Pakistan's economy, to destroy Pakistan's economy. This is illegal internationally because this agreement cannot be, uh, cancelled, cannot be revoked, because, uh, there is no clause in it. So I think Pakistan says it is an act of war, and when Pakistan would retaliate, my fear is that Pakistan may destroy, uh, maybe Indian dams which have been built onto the water which, uh, which comes from India to Pakistan. So I think the situation is getting from bad to the worst.
Yes. Uh, en önemli sorunlardan bir tanesi de biliyorsunuz Hindistan'ın Pakistan'ın suyunu kesmesiydi. bin dokuz yüz altmış Uluslararası Anlaşması uyarınca su paylaşımı anlaşması aslında iptal edilemez. Hindistan'ın yaptığı yasa dışı, bu yasal değil ve Pakistan'ın misilleme yapması durumunda Hindistan'ın Pakistan'a akan suyu engellemek için ortak su üzerinde inşa ettiği yasa dışı girişimleri hedef almayı planladığını e, düşündüğünü söyledi konuğumuz. Aynı zamanda da bu suyun akışını engellemesiyle Hindistan'ın Pakistan'ın ekonomisini hedef aldığından da bahsetti. Durumun kötüden çok çok daha kötüye, en kötüye doğru gittiğini söyledi ve ekledi. Thank you, Javad. Thank you so much for your information and for your time. We hope that the conflict will end soon.
Inshallah.
Evet, biz de teşekkür ettik konuğumuza ve bir an evvel Hindistan-Pakistan arasındaki gerilimin bitmesini hepimiz de diliyoruz. Uluslararası ve konu ve konuklarla dünyanın nabzını tuttuğumuz Dünya Analizi'nin bugünlük sonuna geldik. Birazdan haber masası sizlerle olacak. Flash Haber'de kalın.